Herkese merhabalar arkadaşlar. İclal İle Eğlence kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu benim ilk videom olacak ve ilk videoda da kendimi tanıtacağım ve kanal hakkında bilgiler vereceğim. Ee, ilk önce ben İclal, adım İclal yani. Ee, ve bu, bu tür eğlence e, videolarını ben internette çok izledim, YouTube'da falan ve açmayı çok istedim. İşte yapabilirim bence falan filan gayret etmek istedim. En sonunda açtım. Hele şükür açtım. Ee, inşallah siz de bana destek gösterir, videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bu kanalda ne olacak? Onlardan bahsedelim biraz da. Bu kanalda e, sürekli challenge'lar gibi, e, yani challenge'lar olacak. Sonra şakalar yapacağız. Kutudan ne çıkacak challenge'lar. E, oyun tanıtacağım. Eğlenceli şeyler olacak. Mesela e, bu Slither Agar nokta io'lar, Happy Wheels'lar var biliyorsunuzdur. Onlardan oynamayı ben çok seviyorum ve çok bayağı bir e, başarılarım oluyor. Dünya birincisi bile kaç kere oldum. E, böyle videolar çekmeyi istiyorum. Çok eğlenceli olacak bence. Yani eğlence dolu bir kanal olacak. E, adından da belli bence. İclal'le Eğlence olacak. E, bazen yanımda kardeşim olabilir. Adı İlkay. Şu an babamın yanında. İşi vardı, gelemedi. O yüzden e, işte o kadar şey yaptım, çağırdım falan, gelmek istemedi, işi vardı. Ama normalde kendisi de olacak kanalda ara sıra. İşte e, kanalımız bu şeyde e, eğlenceli şeyler çekeceğiz. Hep eğlenceli şeyler olacak. Hmm. Ve inşallah siz bize destek gö- gösterirsiniz, desteklersiniz bizi. Ee, istediğiniz bir video olduğunda mesela videonun altına e, yorum olarak yazarsanız ben bunu illaki gözden geçirir, yapmaya da gayret ederim. Ee, bu benim için hiçbir sıkıntı değil. Yapmaya çalışırım. Yapılacak bir şeyse yaparım. Ee, dediğim gibi siz bizim kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz gerçekten bizi çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Bugünlük video bu kadardı. İnşallah devamı da gelir. Hepinizi seviyorum. Bay bay.